Selam Birol abi, Kayseri'den sana selamlar. Harman Mahallesi Çayılbar, benim adım bu arada Efe Karabıyık. Kuşlarımızı tanıtacağız. Gel Mehmet. Bura böyle çevremiz Birol abi. Şurada manzaram var. Şura evimiz. Köpeğim var. Geçelim şimdi. Gel kümesimi de göster Mehmet uzaktan. Böyle Birol abi, bunu yapmak için bir, bir ay uğraştık. Gel Mehmet. Gel gir içeri. Çabuk gir. Çabuk gir. Şurada yumurta da yatıyor bir kuşum. Böyle bir abim. Kümesim. Geç Mehmet şu tarafa. Şöyle mi Birol abim? Kendi yavrularımı tanıtayım mı? Şu daha anne benim kendi yavrumu tutması zor olur. Şu arabı gösterebilirim ama. Odun vardı Mehmet burada. Bir geliyorum biraz abi. Gel geç Mehmet. Çekil ben geçeyim. Çekil. Şu tarafa geç arkama. Arkama geç şuraya. Şu gör benim kendi yavrum. Şu. Şu benim kendi yavrum. Ondan sonra iki tane yumurta var, göster Mehmet. Şurada bak şurada. Öyle iki tane yumurta var. Hadi uçuralım.
Ben çıkayım da önden.
Dur açma, dur açma. Çıkarlar, hepsi çıkar. Kapat lan. Kapat.
Efe tutamadı kuşları.
Aç Mehmet. Kaldırma kaldırma.
Yok, kaldırmıyorum, gel.
Abi radarı açtınız mı siz gerçekten? Bu kuşlar geliyor birazdan.
Aç. Şuradan çek Mehmet.
Neredeler?
Uçuyorlar.
Kuşlar kayıp. Herhalde arkadan dolanıyor.
Uçuyorlar bak havada. Üstüne bak üstüne bak üstüne. Gel şimdi. Şöyle şu mesaj açayım da başka yere inmesinler. Gel otur Mehmet. Havada kuş görüyor musun?
Havada uçan kuşlar şu arkadan uçuyorlar. Gözükmüyor. Şimdi gördük.
Niye mi yaptın lan? Ortam böyle bir abi. Şu bak Mehmet arkana bak arkana.
Aa, çok güzel.
Şurada uçuyorlar ama herhalde kamerada gözükmüyor.
Dönüyorlar mı?
Şurada dönüyorlar. Da gözükmüyor. Da azıcık gözüküyor.
Eğil eğil. Eğil Mehmet geliyor, eğil eğil lan. Taş bul bana Yusuf, taş.
Ay.
Nerede lan?
Şuradalar.
Üç tane uçuyor.
Bir daha taş vur. Bir daha taş vur. Büyük.
Şu var. Bu var.
Tut. Bir bu da benim kuzenim. Bu da benim böyle kuzenim.
Ver ben çekeyim.
Bu, bu
Kameracı güzel.
kameracı. Bu da öbür geri zekalı kuzenim.
Aha! <laughs> Azıcık yavaş vur, ağrıyor ya.
Engelli. Engelli kel. Uçan kuşlar kayboldu.
Uçuyor mu? Uçuyor.
Ar arkaya uçtular ya da şu dama indiler.
İnmiştir o. İnmiştir onlar.
Ha.
Buraya inecek.
Ben